Evet sevgili tenis severler, Güzelbahçe tenis kortlarında hafta sonu yapacağımız Süper Erkekler tenis turnuvasının kura çekimini yapacağız. Kura çekimine bu an Atilla var, Erhan var, Şeyda var ve oyun oynayan 4 arkadaşım var. Bunlar şahitlik ediyor. Şu an kutunun birinde rakamlar var, diğerinde isimler var. Buradan isim çekeceğiz. Buradan da numarasını çekeceğiz. Buradan örnek veriyorum. Hamit çıktı. Buradan 5 numara çıkarsa Hamit'i 5 numaraya yazacağız. Evet. Şimdi Şeyda Hanım ilk önce numara çekiyor.
Wow.
İsim çekiyor. Evet. Şeyda Hanım çekiyor.
Şeyda çeksin.
Evet, çek Şeyda sen. Söyle numarayı, ismi.
Erdal Çelikkol, Erhan Olgun.
Evet. Erdal Çelikkol'la Erhan Olgun kaç numaralı olacak? Kaç numarayı? Şu an 15 katılımcı var. 15 takım var. Bir kişi bay olacak. Kaç numara?
14. takım.
14 numara. Evet. Buraya 14 numara Erhan Olgun yazıldı.
Gösterelim onu ekrana 14 olduğunu.
Ekran hocam burada en alta yazıldı. Ekran burada. Zaten hepimiz şahitiz. Kamera çekimi de var. Evet, devam. Fazla karıştırma. Nasılsa şey. Neyin nerede olduğu belli değil. Erhan yapmış, evde getirdi. Söyle.
Murat Aktaş, Ersun Urunga.
Evet. Evet, doğru. Çek bakalım numara. At bunları. Ha, bravo Erhan. Bir de güzel yazmış ha. Gösterelim. Güzel güzel.
5. takım.
5. takım. Evet. Murat Aktaş. 5 numara. 5. takım. Daha sonra şey yapmak için.
Hocam Murat Aktaş benim arkadaşım İstanbul'da.
Can Kalay, Nazif Karabulut.
O değil. Evet. Nafiz Karabulut. Evet.
Ay Nafiz pardon.
Nafiz Karabulut. Evet. Noterimiz görüyor.
11. takım.
11. takım. Can Kalay. Evet.
Ulaş Aksakal, Hüseyin Ulus.
Evet.
İkinci takım. Özgür Alemdağ, Kemal Altıntaş.
Evet.
Üçüncü takım.
Özgür Alemdağ.
Serhat Kurt, Hamit Çakır.
Evet.
Altıncı takım. Arda Sorguç, Ege Sorguç.
Evet.
Yedinci takım.
Aycan Özcan, Oğuz Kayar. Birinci takım.
Bay geçtiler ha.
Vay geçti heriflere bak ya.
Kim?
Direkt çeyrek finale çıkıyorlar.
<laughs> Ahmet Tekdemir, Vedat Seçkin. Şansa bak.
Kaç?
13. takım.
Kim? Ahmet Tekdemir mi? Aa.
Mustafa Taşın, Veli Değerli.
Evet.
8. takım.
Eşleşme.
Aa, kameraya da çekiyorlar.
Evet.
Mustafa Taşın mı?
Hı hı. Yavuz Gazi Bey, Atilla Kavak.
Evet.
12. takım.
Ha Yavuz'un bir dakika.
Var.
Yavuz şeyle oynayacak.
Ha, Yavuz yazar.
12. takım mı?
Evet, 12. takım.
Yavuz neydi? Gazi Bey.
Gazi Bey.
O şeyle eşleşiyor. Yavuz'la Kurtuluş.
Oğuz Yılmaz, Emre Ülküsever.
Evet.
Antrenman var mı hocam?
10. takım.
Bir dakika, kimdi? Emre Oğuz Yılmaz. Oğuz.
Emre Sen.
Tamam.
Uğur Tanrıverdi, Erdal Tunç.
Evet. Biz kaldık ya yani.
4. takım.
Oo, iyi oldu.
Yani bu çıkarsa yani ayıptır ya. Vallahi.
Cenk.
Cenk, işte Atilla.
Cenk Erişte.
Aa, Atilla Cenk.
Cenk Erişte.
15.
Bir dakika, çekmiş 15'i ya.
Yok.
Hayır. Bayı çektik. Biri çektik.
Yanımda niye yazmadı? 15
Nereye yazalım şeyi? 15 dedi ya.
çekmedim mi?
Raketim yok yanımda ama varsa eve gidip alacağım.
15'i diye yaz şey. Kimdi o? En son kimi çekti?
Hocam bu kayıt yapmıyor ki.
Tamam, 15 kimdi?
15 size verdim. Cenk, he?
Cenk miydi?
15 Cenk.
Cenk.
Abi Özgür'ü nereye yazacak?
Bunu buraya değil miydi bunu? Sen niye buraya yazdın ortaya? İkinci takım diye buldum. Başka bir yazdın mı?
Cenk Erişte.
Cenk mi? Ha. Çek bir daha.
Hamit Yurtman, Nevzat Demir.
Eyvah. Çek bakalım. 9'u.
Son kaldı. 9.
9.
Bakalım 9 mu? Evet, 9. takım.
9. takım.
Şey, evet. Kadro böyle, tamam mı? Sen bunu ayarlasın. Ben idmana gidiyorum. Tamam, evde ayarla.
Atarım sana.
Fotoğrafını çek istersen, burada herkes şey yapsın. Bir kişi fotoğrafını çeksin. Günay saat 5'te idman.
Valla Uğur Tanrı, Özgür Alemdağ, Kemal Altıntaş.
5'te 5'te.
Bize kim çıktı?
Bir de Ulaş Aksakal, Hüseyin Kurt.
Şu şansa bakar mısın ya? Oğuz direkt profil yapmış gibi oldu.
Ulaş Aksakal.
Efendim Nevzat. Şimdi Oğuz Kayar bay geçti onlar.
Oğuz. Oğuz Yılmaz.
Ulaş Aksakal, Hüseyin Usta, Cenk Erişte,
Özgür Alemdağ. Cenk Erişte.
Atilla Bey. Özgür Alemdağ, Uğur Tanrıverdi. Murat Aktaş, Serhat Kurt, Hamit komutanla.
Sen tanıyor musun şeyda?
Arda Sorguç, Ege Sorguç'la Mustafa Taş'ın <laughs> Veli Değerli. Hamit Yurtman, Nevzat Yılmaz, Oğuz Yılmaz, Emre Ülküsever. Vallahi
Onlar direkt tur atladı.
Vallahi biz de iyi kura çektik ha. <laughs>